Bugün Kuveytlilerin Türkiye'deki toplam yatırım tutarı yaklaşık 1 milyar dolar. Bilhassa gayrimenkul noktasında ciddi bir talep ve ilgi söz konusu. Ortak gayretimizle önümüzdeki dönemde bu rakamın daha da artacağına inanıyorum. Her zaman ifade ediyorum, müteahhitlerimiz adeta bizim akıncılarımızdır. Şu an dünyanın dört bir tarafında üstlendikleri projelerle göğsümüzü kabartan gurur verici işlere imza atıyorlar. Biz de onlara her türlü desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Şu ana kadar Kuveyt'te ciddi bazı projeler gerçekleştirdiler. Bu ziyaretimizde de bunları Sayın El Sabah'la da enine boyuna görüşmek suretiyle Kuveyt'te yeni projelere imzalarını atmalarını inşallah isteyeceğiz. Bugüne kadar Kuveyt'te üstlendikleri işlerin toplam bedeli 1,6 milyar dolar. Suudi Arabistan ve Katar gibi diğer körfez ülkelerine baktığımızda bu rakamın tabii cüzi kaldığını görüyoruz. Amacımız müteahhitlerimizin halen gündemde olan büyük çaplı projeleri üstlenmesi ve arzulanan hedefe de ulaşmasıdır. Biliyorsunuz savunma sanayi alanında son yıllarda çok ciddi bir atılım gerçekleştirdik. Yerli üretim oranımızı her geçen gün daha da artırıyor. Bu alanda edindiğimiz tecrübeleri dostlarımızla, komşularımızla paylaşıyoruz. Sadece ürün satmanın değil, ortak proje gerçekleştirmenin de peşindeyiz. Kuveyt'le de bu alanda ciddi bir potansiyelimiz olduğunu biliyorum. Bu ziyaretimde inşallah kendilerine her iki ülkenin de menfaatine olacak bazı proje tekliflerimizi sunacağız. 5 Mayıs 9 Mayıs arasında İstanbul'da bir savunma sanayi fuarımız söz konusu. Bu fuarda da inanıyorum ki bütün Körfez ülkelerinin, bütün Türk Cumhuriyetlerinin, bunun yanında dünyanın değişik ülkelerinden davetlilerin katılmasıyla bu fuar çok çok güçlü bir, aynı zamanda bizim cazibe merkezi haline gelmemize fırsat teşkil edecek. Geçen yıl 133 bin Kuveytli kardeşimiz ülkemizi ziyaret etti. Türkiye'nin tarihi, kültürel ve doğal güzelliklerini görme fırsatı buldu. Bu sonuçtan da memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bu sayının daha da artması noktasında çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hemen her gün bölgemizde tarihi nitelikte yeni gelişmeler yaşanıyor. Türkiye olarak bu gelişmelerin hepsini yakından takip ediyor. Ülkemiz ve tüm bölgenin hayrına olan adımları da vakit kaybetmeden atıyoruz. Tüm taraflarla görüşebilen, samimi ve açık yüreklilikle görüşlerini dile getiren, sorunların çözümü noktasında da elini taşın altına koymaktan çekinmeyen bir ülkeyiz. Geçen hafta biliyorsunuz Irak Cumhurbaşkanı Fuat Masum buradaydı. Akabinde 23-24 Nisan Çanakkale törenleri için çok sayıda devlet ve hükümet başkanını ülkemizde misafir ettik, görüşmeler gerçekleştirdik. Kuveyt programımız hem ikili ilişkiler hem de bölgesel konular bağlamında oldukça yoğun geçecek. Ziyaretim sırasında Emir Şeyh El Sabah ile gerek ikili gerekse heyetler arası görüşmeler gerçekleştireceğiz. Ayrıca Kuveytli üst düzey devlet erkanı ile Kuveyt Yatırım İdaresi Başkanı ve Kuveyt Finans Kurumu Başkanlarını kabul edeceğim. Kuveytli iş adamlarıyla da bir araya gelmeyi planlıyoruz. Başta Emir Şeyh El Sabah olmak üzere yapacağım görüşmelerde ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla masaya yatıracağız ve geleceğimizi çok daha güçlü kılmaya gayret edeceğiz. Müteahhitlik ve savunma sanayi başta olmak üzere bazı stratejik projeler noktasında da görüş alışverişinde bulunacağız. Ayrıca yaşanan son gelişmeler ışığında Yemen ve Suriye dahil bölgesel meseleleri istişare edeceğiz. Biliyorsunuz geçen hafta Suudi Arabistan öncülüğünde başlatılan Kuveyt'in de katıldığı harekata son verildi. Şimdi siyasi çözüm sürecinin başlatılması gerekiyor. İnşallah bu ziyaretimde bilhassa Yemen konusunda ne gibi ortak adımlar atabileceğimizi, ülkede yeniden barış ve huzurun hakim olması için üzerimize düşeni mütalaa edeceğiz. Hassas bir zaman dilimine tekabül eden bu ziyaretimin ülkelerimiz, halklarımız ve tüm bölgemiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Katılımınız için sizlere teşekkür ediyorum. Buyurun.
Aysun Torun Habertürk Televizyonu. Efendim, paralel yapı iddiaları ile ilgili olarak başlatılan operasyonlar kapsamında hafta sonu bazı tahliye kararları çıktı. O tahliye kararları sonrasında tahliye kararlarını durdurma yönünde karar çıktı ve bugün yeniden bir karar çıktı. Tahliye kararlarında ısrar edilmesi yönünde. Aynı zamanda Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu da olağanüstü toplantı kararı aldı ve şu anda da o konuyu değerlendiriyorlar. Tüm bu yaşananlarla ilgili size gelen bilgiler nelerdir? Tüm bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle de kararın uygulanmamasını hukuksuzluk olarak niteleyenler var. Bu eleştirilere de ne dersiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Tabii burada yetki kullanımı açısından şu anda kendilerine ait olmayan bir yetkiyi kullanmak suretiyle yetki gaspı yapan bir yargı merci var. Bir defa şu anda HSYK'nın saat 14'te başlattığı toplantı bana göre geç kalmış bir toplantı. Bunlar biliyorsunuz ta 23 Nisan tatil günü. Tatil gününde bu işi başlattılar. Ve ardından cumartesi pazar tatil, aynı şekilde bu tatilde de bunu sürdürdüler. Ve çok daha ilginci, gece sabaha kadar odasında çalışma yürüten bir hakim ve oda kilitli. Kimseye bu odayı açmayacak derecede de bu işi anlaşılmayacak şekilde sürdüren bir hakim veya iki hakim. Bu tabii Türkiye'de bu ilişkilerin nerelere geldiğini göstermesi bakımından çok çok tehlikeli, çok çok sıkıntılı bir süreç. Nitekim şu anda gönderilen baş müfettişlerin rapor olarak hazırladıkları raporu biliyoruz. Öyle zannediyorum ki HSYK da bu raporlar istikametinde kararını verecektir. Dolayısıyla bu karar verilmeden şu anda benim burada herhangi bir açıklama yapmam doğru olmaz. Fakat bir şey söylemem lazım. Bakın bazı milletvekilleri İstanbul'da Adalet Sarayı'na gidiyorlar. Anayasamızın 138. maddesine baktığımız zaman 138. maddede bir defa yargı esnasında ister milletvekili olun, ne olursanız olun, yargıyı baskı altına alamazsınız. Bunlar oraya geliyorlar ve Adalet Sarayı'na giriyorlar. Tabii Adalet Sarayı'na bu milletvekillerinin sokulması yanlış bir olay. Onlar yanlış olduğu kadar aynı şekilde avukatların belli saatten sonra oraya girmek suretiyle onların da orada bir baskı oluşturma gayretleri, onlar da ayrı bir sorun. Yani bunların hukukla falan alakası yok. Tamamen hukuk dışı ve Pensilvanya'dan aldıkları talimatla, orada yapılmış olan dualarla vesairelerle bir yönlendirme burada söz konusu. Temenni ederim ki bugün HSYK'nın alacağı kararla ideal netice yakalanmış olur ve Tahliye kararı, bu tahliye kararıyla bir taraftan sosyal medyada bir algı operasyonu sürdürülmesi, bu algı operasyonuyla dikkat edilirse arşiv resimleriyle adeta sanki cezaevinden çıkmışlar, artık dışarıdalar gibi bir şeyi orada yayınlamak, bunları göstermek, gerçekten bunlar çok çok çirkin. Nasıl bir örgüt çalışması olduklarını göstermesi bakımından çok çok önemli. Şimdi bu örgütün içerisinde yer alanların hepsinin A'dan Z'ye tabii ki bedelini ödemesi lazım. Bu ülke rastgele bir ülke değil. Bu ülkede artık demokrasi egemen olacak. Hukuk yerini bulacak. Adalet yerini bulacak. Öyle isteyenin istediği gibi adaleti tanzim etme, şekillendirme yetkisi de yoktur. Hakkı da yoktur. Daha da ileri gitmek istemiyorum. Daha farklı şeyler anlatmak istemiyorum.
Kanal D CNN Türk Seçil Özer. Efendim, Kıbrıs'ta bir yönetim değişikliği oldu ve Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı seçildi. Siz de bir kutlama mesajı yayınladınız zaten. Ama Mustafa Akıncı'dan, yavru vatandan çok duymaya alışık olmadığımız bazı açıklamalar geldi. Yavru vatan ana vatan değil, iki kardeş ülkeyiz ifadesini kullandı Akıncı. Siz nasıl değerlendirirsiniz efendim bu açıklamayı ve bu yönetim değişikliğiyle Türkiye ile yavru vatan arasında bir ilişki değişimi olur mu? Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar, bakın bu ifadeler bir sıcaklığın gereğidir. Sayın Akıncı şu anda Kuzey Kıbrıs halkı tarafından seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Ben yazılı mesajımı gönderdim. Sözlü olarak da arkadaşlara telefonla bağlamalarını söyledim. Telefonla da kendisini ayrıca tebrik edeceğim. Fakat burada iki kardeş ülkeyiz dediğiniz zaman burada çok farklı ortaya tablolar çıkar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkanı kulağının duyması lazım. Bakın burada Türkiye Kuzey Kıbrıs'a bugüne kadar niye, niçin sahipleniyor? Bunun bir esbab-ı mucibesi var. Ve bu esbab-ı mucibeyi burada bizim dillendirmemize gerek yok. Dolayısıyla da kardeş olarak bir çalışmanın bile şüphesiz ki bazı şartları vardır. Kardeş olarak çalışmanın ötesinde yavru, anavatan olarak çalışmanın da bir bedeli vardır. Yani bu ülke Kuzey Kıbrıs'ta bir bedel ödemiştir.
Hala bu bedeli ödemeye devam etmektedir. Biz şehitler vermişiz. Niye? Bu yavru vatan böyle bir bedeli ödemeyi gerektiriyor diye bu adımlar atılmıştır. Ondan sonra buranın imarı için, bugünlere gelebilmesi için hala bu süreci devam ettirirken şu anda bizim yıllık oraya yaptığımız ödeme son olarak aklımda kalan 1 milyar dolar civarındadır. Fazlası vardır, azı yoktur. Öyle mi Cemil Bey? Evet. Yani bu rakamlar ciddi noktalarda. Ve hiçbir zaman burayı görmemezlikten gelmedik. Bakın biz göreve geldiğimizde 10 yıl önce, 12 yıl önce öğrenci sayısı 25 binken şu anda 60 bine yükseldi. Şimdi bunlar bir gayretle oluyor. Sadece kuru kuruya kardeşlikle bu işler olmuyor. Oraya karşı olan bizim dayanışmamız, farklılığımız ve şu anda uluslararası camiada Kuzey Kıbrıs'ın kavgasını veren kim? Acaba Sayın Akıncı bu kavgayı tek başına verebileceğini mi zannediyor? Böyle bir şey mi var? Orayla ilgili onların baktığı açıdan biz Kuzey Kıbrıs'a bakamayız. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a bakışı evet yavru vatandır. Bundan sonra da yavru vatan olarak bakmaya devam edecektir. Bir ananın yavruya olan ilgisi alakası neyse bundan sonra da yine o ananın yavruya olan ilgisi aynen devam edecektir. Kendi bu tür bunu ifade edebilir. Ben onun bunu bu şekilde ifade etmesini de hoşgörüyle karşılarım ama burada hassas olmak lazım, dikkatli olmak lazım diye düşünürüm. Çünkü sonra bunlardan sarfı nazar edebilirler. O zaman da yazık olur.
Efendim, Çanakkale'nin 100. yılında bir tören düzenlendi Çanakkale'de. Bu noktada muhalefet biz davet edilmedik dedi. Kılıçdaroğlu da orada olmak isterdik ifadelerini kullandı. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, doğrusu ben davet edilip edilmediklerini bilmiyorum.
Bilginiz dahilinde miydi?
Ama ben size şunu söyleyeyim. 12 yıldır bu ülkede, 11 yıldır başbakanlık yaptım. Başbakanlığım süresince bir gün ne Sayın Kılıçdaroğlu'nu, ne Sayın Baykal'ı, ne Sayın Bahçeli'yi ben Çanakkale'de görmedim.
Her yıl 18 Mart'ta ben orada olmuşumdur. Ama onlar hiçbir törene katılmamışlardır. Şimdi ne oldu da bize davet gelmedi, onun için gelemedik diyorlar. Bunu da yine bir siyasi spekülasyon malzemesi yapmak istiyor. Ama ben sadece şunu soruyorum. Bakın kendileri partilerine genel başkan olduğundan bu yana acaba bir kez Çanakkale'ye geldiler mi? 18 Mart 1915 anma törenlerine. Olay bu kadar basittir. Bir kez gelmemişlerdir. Ben görmedim. Farklı yerlerde törenler düzenlediyseler onu da bilemem. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buyurun.
24 Nisan'da Çanakkale'deki Zeynep Atılgan NTV, Çanakkale'deki törenler devam ederken Erivan'da da 100. yıl törenleri vardı. Rusya lideri Putin de o törene katılanlar arasındaydı. Soykırım ifadesini kullandı. Türkiye daha önce Vatikan ve Viyana büyükelçilerini geri çekmişti. Bunun üzerine Rusya'ya yönelik veya bu ifadeyi kullanan diğer ülkelere yönelik bir yaptırım olacak mı? Siz nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamayı?
Şimdi arkadaşlar, Rusya'nın tabii bu ilk defa kullandığı bir ifade değil. Daha önce de bunu kullandı. Benzer ifadeyi Fransa'da aynı şekilde kullandı. Tabii ben şahsen Putin'in böyle bir adımı atmasına üzgünüm, kırgınım, bunu da söyledim. Ve şunu da çok açık net söyledim. Yani eğer bu tür soykırımlar noktasında bazı adımlar atılıyorsa o zaman Rusya kendi tarihini bir defa masaya yatırması lazım. Bakın daha fazla gerilere gitmeye gerek yok. Şu anda işte Ukrayna'da olanlar ortada. Kırım ortada. Donetsk ortada. Luhansk ortada. Bütün bu yapılanlar ortada. Bunların da hesabını versinler. Türkiye kaldı ki bir soykırım asla yapmamıştır. Ve çok açık net bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki biz arşivlerimizi açıyoruz. Ermenistan'da varsa arşivlerini açsın. Üçüncü ülkelerde varsa onlar da açsın. Otursun tarihçiler, komisyonlar oluşturulsun, çalışmalarını yapsın. Bunu defaatle söylememize rağmen Avrupa Birliği'nin aklı yeni başına geliyor. Diyor ki Türkiye arşivlerini açması lazım. Biz çoktan bunu söyledik. Ama bu tek taraflı olmaz. Varsa Ermenistan'ın o da açsın. Biz zaten bu arşivlerimize dayanarak konuşuyoruz. 1.400.000 Ermeninin öldürüldüğünü söyleyenler hangi belgeye, hangi bilgiye dayanarak bunu söylüyorlar? Neredeymiş bu kadar insan? Bunları ortaya koysunlar. Aynı şekilde Fransa. Fransa neye dayanarak böyle bir şeyi söyleyebiliyor? Şu anda Fransa'da 600 bin Türk var. Ve bunların içerisinde 200-250 bin Fransa vatandaşı olan Türk var. Yani onların bu noktadaki yaklaşımını hiç kale almadan böyle bir adımı atmak bana göre, yani Hollande açısından söylüyorum, yanlış yapmıştır.
Ki kendilerine biz bunu defaatle de söylememize rağmen bunlar bunu yapmışlardır. Ama işte oraya gelen iki tane devlet başkanı olmuştur. Çünkü onlar Türkiye'ye saldırı için bunu bir plan şeklinde düzenlemişlerdi. Hamdolsun bize de 20 tane devlet başkanı geldi. Başbakanlar geldi. Bunun yanında hükümet başkanları geldi. Bunun yanında bakanlar geldi. 80'e yakın böyle bir katılım oldu. Bu da bizi ayrıca memnun etti, mutlu etti. Ama biz işi Ermenistan'a yönelik bir saldırı planı olarak düşünmedik. Tam aksine biz şehitlerimizi andık. Zaten bizim de Ermenistan halkıyla bir sorunumuz yok. Sorun Ermeni yönetimidir, Ermeni diasporasıdır. Bunun da gayet iyi anlaşılması lazım, bilinmesi lazım. Teşekkür ediyorum.
Mahkememize yeni seçilen üyemizin and içme törenlerini onurlandırdığınız için size ve konuklarımıza mahkememiz adına hoş geldiniz diyor, saygılarımızı sunuyoruz efendim. Davet ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkında kanunun 9. maddesi uyarınca and içmek üzere mahkememiz üyesi Sayın Rıdvan Güleç'i huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasını ve temel hak ve özgürlükleri koruyacağıma, görevimi doğruluk, anayasanın dayandığı temel ilkelere uygun hukuk anlayışı içinde sadece vicdanımın emrine uyarak yerine getireceğime büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın konuklarımızı törenimizi onurlandırdıkları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz ve bu
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.